Merhaba canlar, umarım iyisinizdir. Ben bu aralar yine bir sağlık sıkıntısıyla uğraşıyorum. Arkadaşlar, soğuk algınlığıyla mücadele ediyorum. Kuru bir öksürük ve bir süredir de boğaz ağrısı yaşıyorum. Bugün de doktora gittim. Buhar ve serum verdiler. Bir yan ilaçla birlikte. Şimdi de bu sesle konuşmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Ancak bugün zaten iyi olmamız mümkün değil. Malumunuz bugün asrın felaketinin üstünden 3 yıl geçti. 6 Şubat tarihi. Aslında geçen veya değişen hiçbir şey yok. Hepimiz bu psikolojideyiz. Aynı günün tekrarını yaşıyor gibiyiz. Çünkü acımız ve kayıplarımız bir. Bugün de hem o değerli canlarımız için hem de vicdanen biraz daha rahat etmek için lokmamızı yaptım, dağıttım. Sonra kabristan ziyaretlerini yaptım, dualarımızı okuduk. Allah kabul etsin inşallah diyorum. Ve birçoğunuzun da bugün böyle şeyler yaptığını da biliyorum. Arkadaşlar, bazılarımızın birinci derece kayıpları oldu. Kimimizin evinin barkını yıkıldığını biliyoruz. Aslında amacım acılarımızı depreştirmek, yine tazelemek değil. Sadece videomun da amacı olan dikkat çekmek istediğim noktaya değinmek istiyorum. O da insan oluşumuz vurgusuna değinmek istiyorum. İnsanız, duygularımız var. O yüzden özellikle acılarda yıpranıyoruz. Ve o yüzden de özellikle acı durumlarda insanın insana faydası olmalı. Yani demek istediğim, özellikle acılarda insan olduğumuzu gösterelim. Nitekim o felaketin yaşandığı günlerde büyük mağduriyetler yaşadı binlerce insanımız. Maddi, manevi her açıdan. Tabii ki birçok engel ve imkansızlıklara rağmen mücadele edip destek veren değerli canlarımız da oldu. Ben, eşim ve çocuklarım o günlerde 2 aya yakın Batman'da kaldık. O zaman resmen psikolojimiz bozuktu arkadaşlar. Birinci dereceden kayıplarımız yoktu ama hiç o düşüncede olmadık. Sanki bütün vefat edenler birinci dereceden ailemizden birileriydi gibiydik. Elimizde telefon, karşımızda televizyon haberlerini takip etmekten resmen kafayı yemiştik. Psikolojimiz bozulmuştu.
O kadar olumsuzluklar ve o kadar olumlu şeylere tanık olduk ki memleketimizin dışında olmamıza rağmen hızlıca birlik olup yardım tırları hazırlayanlar, kampanyalar düzenleyenler oldu. Ve onlara o kadar dua ettik ki, minnet duyduk ki şu an bile iyi ki varsınız diyorum. Ve vermek istediğim mesaja paralel olarak onların gerçekten insan olduklarının bilincinde olduğunu şu an fark ediyorum. Takdir de ediyorum. Bugün bana yarın sana olabilir düşüncesiyle bu ya da bugün sana bu yarın bana olabilir düşüncesiyle insan olup tek can olup destek olan insanlar da onlar. Gerçekten takdir ettik. Ve bu bilinçli olan insanlarımızın halen desteklerinin devam ettiğini de biliyoruz. Çok yakın çevremde ve çok yabancı örneklerden duyduğum kadarıyla. Kimisi deprem sürecinde anne babasını kaybeden çocukları evlatlık edinmiş. Kimisi yine çocuklarının okuma masraflarını üstlenmiş. Kimisi gıda para yardımı yapmış. Kimisi konaklama anlamında kira yardımında bulunmuş. Birçok canımız var. İyi ki de var. Hep de var olsunlar. Bize o bilinçte insanlar lazım. İnsan olduğunun farkında olan, karşısındakinin de insan olduğunu unutmayan bilince ihtiyacımız var. Bu bilinci yaymamız lazım arkadaşlar. Bu konuda da devlet ve milletin de ortak desteği şart. Tek yönlü olmuyor ne yazık ki. Yoksa arada mağduriyetler oluyor. 3 yıllık aşamada kayıplarımız unutulmadı. Bunu da söylemek istiyorum. Aksine deprem anıtlarıyla, güzel şarkılarla, saat kuleleriyle, türkülerle, ağıtlarla, resimlerle, anma törenleriyle sürekli o ruhlar yaşatılmaya devam ediliyor ve devam da edilecek. Çünkü unutmadık, unutmayacağız. Ve bu vicdanla yaşayan birçok canımız var. Bu noktada geride kalan bizlerin de, geride kalan biz insanların da desteğe ihtiyacı yok mu? Tabii ki de var. Hem de ne biçim diyebilirim. Çünkü biliyoruz bu felaket hepimizi yarım bıraktı.
Gülüşlerimizi çaldı, umutlarımızı, geleceğimizi, her şeyi yarım bıraktı. Eksik yaşamak zorunda kaldık. Eksik yaşamak kadar da acı bir şey yok arkadaşlar. Bunu ailesinden kayıp yaşayan insanlar özellikle çok iyi bilir. Ben hem onu deprem sürecinde yaşadım hem de baba gibi gördüğüm değerli kayınpederimi, sonrasında genç yaşta kaybettiğim görümcemin kaybında ve çok yakın zamanda da annemi kaybettikten sonra bu duyguları çok çok daha iyi anladım. Üstüne bir de depremde kaybettiğimiz canları olunca kaldıramayacak noktaya kadar da geldik diyebiliriz. En basitinden yaşadığımız şehrin çehresi bile değişiyor. O kadar yıkılan binanın arkasında toparlanmaya çalışarak yeni binalar, yeni yapılar inşa edildi. Şehrin bu yeni çehresini bile biz kabullenemiyoruz. Biz yadırgıyoruz ve bu değişim bizi hüzünlendiriyor yeri geliyor. Resmen tarihimiz ve yaşanmışlıklarımız siliniyor gibi geliyor bize. Bütün bu psikoloji insanı yıpratıyor. Deprem sonrası süreçte de toparlanmasının daha geç olmasına sebep oluyor. Ve gerçekten şöyle bir gerçeğimiz var ki o günden sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve olmayacak. Ne yazık ki. Parçalanmış aileler, vefat eden canlar, engelli sayılarımız, intihar vakalarımız, psikolojik travmalarımız, ekonomik yıpranmalarımız arttı arkadaşlar. Bütün bu olumsuzlukları duyuyoruz ve görüyoruz ne yazık ki. Hepimizde de bir parça oluyor. Yani olmuyor diyemeyeceğiz. Ben de bütün bu süreci görüp yaşayan birisi olarak bu kara günde tam da yaşadığımız şeylerin somut resmi olarak kara bir manzarayla, hatta manzaranın olmamış haliyle kara bir görselle sizinle paylaşım yapmaya çalışıyorum. Ve biliyorum ki sadece bu benim değil, hepimizin duygu ve düşünceleriydi. Ben sadece aktaran oldum, dillendiren kişi oldum. Umarız böyle karanlık sahneleri artık yaşamayız ve hatta duymayız bile. Yine söylemek isterim ki böyle bir kara yazgı bir daha inşallah hiçbir canlıya yazılmaz. Hiçbir canlı hayatını kaybetmek ya da geride kalan bir insanın yaşadıklarına maruz kalmaz inşallah.
Biz de bu hüzünlü, bu siyah, bu kara günleri atmaya çalışalım, birlik olalım. Zor süreçte geçen yakınlarımızın duygularının, düşüncelerinin farkında olalım. Destekçisi olalım. Tek yürek olalım. Vefat eden canlarımıza, çocuklarımıza, büyüklerimize ve hayvanlarımıza Allah'tan tekrardan rahmet diliyorum ve sizi seviyoruz diyorum. Şimdi gidenlerin ardında acı gözyaşı döken annelerimiz, babalarımız, çocuklarımız, ablalarımız, amcalarımız, dayılarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, hepimizin başı sağ olsun. Tekrardan Allah sabır versin hepimize. Lütfen çevrenizdekileri, yani diğer sevdiklerinizi görün, fark edin ve onlara sarılın. Onlarda güç bulmaya çalışın. Onlarla birlikte hayata tutunmaya çalışın. Gerçekten kabul etmeliyiz ki hayat devam ediyor. Gidenlerimizin ruhlarının da huzur bulması için onları sonsuzluğa emanet etmeye çalışalım. Ve yakınımızdakileri kaçırmayalım. Onlara sarılalım. Artık videoyu kapatacağım arkadaşlar burada. Çünkü saat de çok ilerledi. Sadece bu kötü günde, bu acı günde bu paylaşımı yapmadan günün kapanmasını, bitmesini istemedim. O yüzden geç saate kaldı hasta olmam sebebiyle. Kusura bakmayın. Daha güzel yarınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum canlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi geceler.